Zafer Arapkirli, otuz Aralık iki bin yirmi iki, BirGün. Direne direne. Sömürüye ve baskıya dayalı toplumların, güçlülerin güçsüzleri ezmesine ve sürekli baskı altında tutması zihniyetine dayalı iktidarların iş başında olduğu toplumların asla unutmaması gereken bir şiar vardır. Hak verilmez, alınır. Kapitalist sistemin egemen olduğu yerde, faşist yönetimlerin hakim olduğu ülkelerde yönetici sınıfların tek hareket noktası hak gaspı ve sömürü olduğundan bu şiarın önemi daha da aşikardır. A K P iktidarına kim bilir kaçıncı kez geri adım attıran ve yıllarca ayak dirediği bir konuyu kısmen de olsa çözmek ve hakların bir kısmını kabul etmek noktasına getiren bir konu daha çarşamba gecesi belli ölçülerde çözüme bağlandı. Emeklilikte yaşa takılanlar E Y T meselesinden söz ediyorum. Yıllarca yüksek sesle haykırdılar. Örgütlü bir direnişi çığ gibi büyütüp kapı kapı meydan meydan dolaştılar. Bu süreçte itilip kakıldılar. Kimi zaman devletin fiili gücüne yani polis şiddetine maruz kaldılar. Kimi zaman aşağılandılar. Avantacı, tembel, çifte dikiş maaş peşinde koşan, sırt üstü yatıp havadan para kazanmak isteyen insanlar olmakla suçlanıp hedef gösterildiler. Ama sonuçta sandığa giderken oylarının fena halde eridiğini gören iktidar, istemeye istemeye de olsa haklarını teslim etti bu insanların. Yine de esas olarak işvereni ve hükümeti zor durumda bırakmamanın telaşında olduğunu gösteren bazı çekincelerle tabii ki oy kaygısıyla kabul etmek zorunda kaldı. İşin teknik detaylarından çok siyasi muhtevasına odaklanmak gerektiğine inanıyorum. Çalışan insanların belki işveren ve siyasi iktidar açısından küçük ama kendileri için koskoca bir yaşam sürecinin devasa kayıp ya da kazançları anlamına gelebilecek haklarının onurlu bir direniş sonucu nasıl söke söke, direne direne alındığının bir öyküsüdür bu. Sonuç olarak başka bir sürü alanda hakları gasp edilen emekçi kitlelerin önüne bir ders niteliğinde getirdikleri bir yiğit hak mücadelesidir. Örnek alınmalıdır. Dileriz bu olay sonrasında bu ülkede iktidara talip olan öteki siyasi kadrolar emek, haklar, özgürlükler ve emeklilik hakları konu başlıklarında bir daha yeni sorunlar yaratmayacak ve kitlelerin temel insani haklarına göz dikmeyecek yeni düzenlemelerin hazırlığını görev olarak önlerine koyarlar. Gelelim yaklaşan seçim dönemine ilişkin giderek büyüyen kaygılarımıza. A K P iktidarı ve yedeğindeki unsurlar artık şunu açıkça göstermişlerdir ki bu seçimde iktidara yapışmak ve her ne pahasına olursa olsun ellerinden bırakmamak için her türlü hukuksuzluğa ve çirkinliğe tevessül edeceklerdir. İktidar ve yandaşı medyada aylardır muhalefet cephesine yönelik saldırılar, muhalif siyasetçilerin susturulması ve sayıca çok küçük olmasına rağmen haklılıktan kaynaklı güç ve etki anlamında çok daha büyük olduğunu gördükleri onurlu, omurgalı medyanın etkisiz hale getirilmesi için kolların sıvandığına tanık oluyoruz.
C H P İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na sudan bahanelerle ceza ve siyasi yasak getirilmesi, İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu'na yine tarihe geçecek bir gerekçeyle ceza ve yasak getirilmesi sürecinin bir yargı darbesi yoluyla hayata geçirilmesi bunun en vahim göstergeleridir. iki bin on dokuz seçiminden sonra başta H D P'liler olmak üzere tüm muhalif belediyelere kayyum, teftiş, soruşturma mekanizmalarıyla çökme operasyonları, en son İ B B'ye terör gerekçeleriyle yapılan çökme hazırlıkları da bu mengenelerin giderek daha da sıkılacağının somut işaretleridir. Muhalefet partilerine mensup milletvekilleri aleyhinde hazırlanan fezlekeler, cezalandırma girişimleri, işlerine gelmeyen ve halkı doğru bilgilendirmeye yönelik yayın yapan televizyon, radyo ve gazetelerin RTÜK ve B İ K aracılığıyla, yargılamalarla, soruşturmalarla, olur olmaz tekziplerle boğazlanmaya çalışılması da tehlikeli antidemokratik adımlardır. İktidar bütün bu adımlarla şunu açıkça belli etmektedir. Seçime doğru ve hatta seçim sürecinde ellerinden gelen tüm hukuksuz uygulamaları artırarak topyekün bir saldırıdan ve hak gaspı operasyonlarından geri durmayacaktır. Muhtemel adayların önünün kesilmesi ve kaybedeceklerini anladıkları her yerde seçimin aleyhlerine döndürülmesi için her türlü hileyi, hukuksuzluğu ve haksızlığı yapmaya hazırdırlar. Bütün bunların tek bir panzehiri vardır. Tüm demokrasi güçlerini mobilize ederek örgütlü mücadele. Güçlü, daha güçlü ses çıkarabilmek için geniş kitlelerin meydanlarda ve her platformda iktidarın bu tavrını ve emellerini teşhir ederek etkisiz kılacak eylemlere imza atmak. İktidar gayrimeşru zeminde olduğunu iyi bildiğinden dolayı daha da arsızlaşacak ve çirkinleşecek. Bunu bilelim ve halkın haklı, meşru, güçlü olduğunun bilincine vararak tarihi bir direnişe imza atması gerekiyor. Direne direne kazanmanın, faşizmin karşısında halkın gücünü göstermenin tarihi bir fırsatı daha elimizdedir. Kimsenin kuşkusu olmasın. Tarih bize öğretmiştir. Kazanacağız. Zafer Arapkirli.